Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Kemal Bey, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Çok yoğun bir çalışma temposu içerisinden bizler için değerli dakikalarınızı ayırdınız. Öncelikle bu değerli dakikalar ve yılların tecrübe, bilgi ve birikimlerini de bizlerle paylaştığınız için size teşekkür ediyorum. Kemal Bey, yaptığınız başarılı çalışmalarla bölgede sektörün en iyisisiniz. Önallar olarak dört ayrı noktada hizmet veren ve her sektörde de başarılarıyla gerçekten yıldız gibi parlayan işletmesiniz. Burada verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebepleriniz ve hizmet kaliteniz gibi tüm değerli bilgilerinizi sevgili izleyicilerimizle paylaşacağım. Ancak öncelikle sizleri biraz daha yakından değerli izleyicilerimize tanıtabilmek adına sormak istiyorum. Sayın Kemal Önal kimdir? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Biz çocukluğumuzdan beri bu sektördeyiz. Bayrağı dededen aldık. Dede babaya aktar devretti.
Devretti.
Baba bize devretti. İnşallah biz de çocuklarımıza devredeceğiz.
İnşallah.
Benim yaşım otuz üç. Abimin kırk. Ben on yaşından beri, abim on yaşından beri bu sektörde çalışıyoruz.
Ve aslen doğum yeriniz?
Benim Gökçeada, abimin burası Bozcaada.
Gökçeada, Bozcaada.
Çocukluğumuzdan beri sektörün içerisindeyiz.
Sektörün içerisindesiniz. Şimdi dede sektörü, dede mesleği dedik ve bayrağı onlardan alıp bugün çok daha iyi noktalara getirebilmek adına üçüncü kuşak olarak siz devam etmektesiniz.
Evet.
Ve sizin de çocuklarınız inşallah bunu çok daha iyi noktalara getirmeye devam edecekler. Ben bu istikrarın uzun yıllarda devam etmesini canı gönülden diliyorum. Şimdi biraz evvel söyledik, çocuk yaşlardan beri bu sektörün içindesiniz. Ve uzun yılların tecrübe, bilgi ve birikimleriyle de şu an bu bölgede bu sektörün en iyisisiniz. Ben dört ayrı noktada olduğunuzu söyledim. Toplam alan nedir efendim? Dört ayrı noktada bu hizmeti veren toplam işletme metrekaremiz nedir?
Yaklaşık yüz elli metrekare falan.
yüz elli metrekare civarında bir alanda çalışmaktasınız ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı toplam beş uzun yıllar yine bu sektöre hizmet veren profesyonel bir kadro ve sizler olmaktasınız.
beş. Evet.
Şimdi size gelen konuklarımıza ve misafirlerimize baktığımızda özellikle Bozcaada'nın yerlisinin yanı sıra Bozcaada Turizm Cenneti Türkiye'nin seksen bir ilinden ve dünyanın birçok ülkesinden de gelen misafirlerimize bu konuda hizmet verebiliyorsunuz.
Tabii.
Ayrıca talepler doğrultusunda yine kargoyla da ürün gönderebilme imkanımız var. Siz nerelere kadar bu ürünleri gönderebilme imkanınız oldu ve bundan sonra devam edebileceğiz?
Yaklaşık iki yıldan beri sosyal medya hesaplarımız var zaten. Hepsini ayrı olmakla birlikte.
Hı hı.
Bir de günlük olarak paylaşımlar yapıyoruz.
Hı
Çünkü çok orijinal mallarla çalıştığımızdan günlük paylaşımlar yapıyoruz.
hı.
Atıyorum Ankara'dan, İstanbul'dan, İzmir'den, Trabzon'dan aradı, arayıp bizden, çünkü orijinal fiyatlarla çalıştığımızdan mesela İstanbul'dan biri Bozcaada'ya gelmeden önce şunu ertemeli, ertelemeli kafasında.
Hı hı.
Ha, Bozcaada da pahalıdır, almıyorum. Kesinlikle bütün malların üstünde zaten Kataloglar da malların üzerindedir.
Hı hı.
İstanbul'daki fiyatla buradaki fiyatlar aynıdır.
Aynı.
Onun için hiç boşu boşuna taşımasınlar.
Standart fiyatlarımız. Kısacası biz bir ürün satarken marka bir ürün satıyoruz. Türkiye'nin bildiği, dünyanın tanıdığı bir marka ürünü satıyoruz.
Tabii.
Bu marka ürününde Türkiye'nin her ilinde aynı fiyat üzerinden satılma zorunluluğu devam etmekte.
Devam ediyor.
Burada farklı bir fiyat uygulamıyoruz.
Yok yok kesinlikle.
Şimdi dört değişik noktada bu hizmetleri verirken hem buraya gelen, buradan sizden ürün alan vatandaşlarımıza bu hizmeti verebilirken yine kargonun ulaşabileceği her noktaya da hizmet ve ürün gönderebiliyoruz.
Tabii. Instagram hesabımızdan beğenirler, fiyatını sorarlar, orijinal fiyatıyla karşılaştırırlar. Ve istedikleri yere yollarız.
İstedikleri ürüne, istedikleri fiyattan da ulaşma imkanı bulacak değerli izleyicilerimiz.
Tabii.
Özellikle burada verilen hizmetleri biraz açalım. Ayakkabıcılık var, konfeksiyon var, hediyelik eşya bölümlerimiz var.
Evet.
Şimdi ayakkabı bölümünde terliklerimiz bayan, erkek olmak üzere çok değişik ayakkabılarla da ve terliklerle de gelen misafirlerimize hizmet sunabiliyoruz.
Ve hepsi orijinaldir.
Hepsi orijinal, hepsi marka ürünler olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum.
Ve ve bayisiz.
Bayisiniz, bölge bayisiniz aynı zamanda.
Yetkili bayisiz, evet.
Şimdi diğer tarafa bakıyorum, konfeksiyon. Konfeksiyon ürünlerinin üzerinde neler satılmakta, hangi ürünlerle gelen konuklarımıza e, hizmet verebiliyoruz, neler satıyoruz?
Şöyle söyleyeyim, e, büyük şehirdeki A V M'lerin ufaltılmış hali gibiyiz diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü tamamen adada deniz, plaj, gün batımı sektörü var burada bir.
Hı hı. Hı hı.
Oraya hitap eden adanın ihtiyacı olan ürünler satıyoruz.
Şimdi konseptin gereği her türlü ürünü burada bulundurabiliyoruz.
Her türlü. Yani ada, adayla, denizle, plajla, güneşin batışıyla, doğayla, neyle istiyorsanız bütün malzemeler biz de konsept olarak tamamlıyoruz tabii ki.
Konsept olarak bunu tamamlayan ürünlerden sunabiliyorsunuz. Konfeksiyon ürünleri.
Hatta bir de dördüncü açtığımız dükkanı açma sebebimiz tamamen yazın uygulanan ilçe trafik komisyon kararıyla ilgili araçların girememesinden dolayı merkezin yüz metre yüz elli metre dış tarafında, yukarı kısmında ki bir dükkanımızı faaliyete geçirdik.
Araçların girememesi yukarısında
Hı. Sırf müşterilerimiz trafik yoğunluğuna uğraşmasınlar diye plajlardan önüne park ederek mağazanın araçlarıyla istediklerini alıp plaja tekrar dönebilsinler diye açtık orayı da.
araçlarla gelip alabilirler. Tekrar dönebilsinler diye. Yani aracın girmediği noktanın daha da gerisinde kalarak misafirlerimizin yürüme gereği duymadan araçlarıyla kapının önüne gelip orada park edecek, istedikleri ürünleri oradan temin edebilecekler. Yine araçlarına binip plajlara ya da sahil kısmında gezmeye, eğlenmeye gidebilecekleri noktaya.
Sırf müşterilerimizi yürütmeyelim diye.
Harika.
Arabasını otoparka koyup da sıcağın altında iki yüz üç yüz metre yürümesin, otopark derdi yaşamasın diye. Yani bizden zaten tek oluyor, tek olduğumuz için burada hani şu mantık yanlış, nasıl olsa tekiz, bizden gelip alacaklar.
Hı hı, hı hı. Hayır. Hayır.
Hayır, buna katılmıyoruz. Oradaki dükkanımızı faaliyete geçirdik.
Biz tekiz ama bu tekin de sorumluluğunu taşıyarak hareket ediyoruz.
Sorumluluğunu da taşıyoruz. Oradaki dükkanımızı faaliyete geçirdik ki insanlar direkt önüne girip, önüne yanaşıp daha rahat, daha kaliteli alışveriş yapabilsinler.
Daha rahat, daha kaliteli bir hizmet sunabilelim. Şimdi Kemal Bey, biraz evvel söylediniz, Türkiye'nin her yerine ürün gönderebiliyoruz. Zaman zaman yurt dışından gelen taleplere de cevap verebiliyoruz. Peki bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden böyle bir talep gelmesi durumunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacak değerli izleyicilerimiz?
Instagram hesabımız var.
Facebook sayfamız var.
Paylaşalım değerli izleyicilerimizle sizlere ulaşabilecekleri Instagram adresleri ve Facebook adresleri Önallar Konfeksiyon, Önal Deniz Malzemeleri,
Önal Konfeksiyon, Önal Deniz Malzemeleri, Önal Hediyelik, Önal plaj malzemeleri, Önal Ayakkabıcılık hepsi var.
Ayakkabıcılık. Bu markalar üzerinden sosyal medya sayfalarından sizlere ulaşmaları halinde burada verilen hizmetlerle ilgili bütün detay bilgi ve görsellere ulaşacak olan değerli izleyicilerimiz ayrıca telefon numaralarınızdan da sizlere ulaşabilecekler.
Tabii ki.
Sizlere ulaşabilecekleri telefon numaralarını yine sosyal medya adreslerinden bulan değerli izleyicilerimiz oradan sizden hizmet almak adına olduğu gibi sipariş vermek ve hatta danışabilmek adına da sizleri arayabilecekler diyelim.
Bulabilirler, adresler. Tabii her zaman bekleriz.
Şimdi bazı sektörlerde tek izlediniz ancak bazılarında da sizler gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var.
E onlar bir iki seneden beri oluştu.
Özellikle insanların sizleri tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir efendim?
Buranın yerli insanları olmamız ve orijinal kaliteli mal satmamız.
Öncelikle marka ürünlerle çalışıyor olmamız, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen ürünün ve hizmetin arkasında durmamız, sosyal diyaloglarımız, fiyat politikalarımız ve en önemlisi güvenilir hizmet vermemiz.
Kesinlikle.
Yani bizi aradıklarında muhatap bulabilecek, beş dakika sonra ulaşabileceklerinden çok emin olan müşteriler bizle alışveriş yapmaktan son derece mutlular diyebiliriz.
Aldıkları mallar, adadaki tatilleri bittikten sonra biz malın yine arkasındayız.
Hı hı.
Atıyorum C O terliği. Buradan aldı gitti İstanbul'a, terliği koptu.
İstanbul'da bunun değişimini sağlayabiliyoruz.
Faturasıyla beraber C O mağazasına gittiğinde anında değişimini sağlayabiliyorlar.
Markanın teşhir edildiği, satıldığı bütün alanlarda buranın garanti ve güvencesini orada da kullanabilme imkanı veriyoruz.
Tabii tabii.
Bu da bizim Türkiye genelinde kullanılan bir ürünü buradan alma avantajı sunduğu için öncelikle tercih edilme sebeplerimizin bir bölümü.
Tabii ki.
Ancak biraz evvel de söylediğiniz yerlisi olmanız, fiyat politikalarınız, insan diyaloglarınız, taahhütleri zamanında yerine getirmek gibi özelliklerinizle de sektörün en iyisisiniz. Şimdi biraz ileriye yönelik plan projelere de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeleriniz neler? Ben biliyorum, hemen değerli izleyicilerimize de bu bize ait olan bir özellik olsun. Bu müjdeyi buradan paylaşalım. Siz konaklama hizmeti vereceksiniz çok yakın bir tarihte.
Evet.
Otelle ilgili çalışmalarınız var. Onlarla ilgili biraz sizden bilgi alabilir miyim?
Merkezin hemen üst tarafında gayet çok süper bir manzarası olan bir bölgede. Yan tarafı ormanlık arazi, önü arkeolojik sit alanı, çevre yolu dibinden geçiyor. Söylediğim bu ilçe komisyon kararıyla ada merkezi trafiğe kapalı.
Kapalı.
Bu otelin bulunduğu alan bunun dışında kalıyor. Yani tamamen dört dörtlük bir bölgede rahatlıkla buluştuğu yerde çok güzel taş kaplama Fransız camları olan, tamamen müşterilerin, misafirlerin rahatlığı üzerine oda sayısını en aza indirgememizin sebebi yaklaşık on iki oda olacak.
Yeşilin ve mavinin buluştuğu son derece nezih bir alan. Hı hı.
Ee, aşağı yukarı on yedi on sekiz odada olabilirdi.
Hı hı.
Hayır. Ee, babamız, babamızın, Rafet Önal babamızın e, bize söylediği tek şey vardı bu projeye başlamadan önce.
Çok daha rahat hareket edebilmeleri.
Oda sayısını falan bırakın. İnsanlar duş aldıkları yerle lavabo, tuvalet, klozet birbirinden ayrı olsun.
Çok rahat olmalı.
Büyük banyolar, tuvaletler, büyük odalar istiyorum dedi.
Cam sayısı fazla olsun dedi. Ee, Bozcaada'da genellikle oteller, pansiyonlar tek veya iki cephelidir.
Hı hı.
Ee, bunu yan yana bitişik olmalarından dolayı açacağımız otelin üç tarafı da komple cam, bir doksan boyunda, doksan santim genişliğinde kırk üç adet e, Fransız tipi cam bulunmaktadır.
Güneş görebilen,
Acayip bir şey alan, ışık alan, yataklarından yan, limandan yanaşan gemiyi görecekleri şekilde tasarlanmış taş kaplama, önünde çok güzel bir manzarada kahvaltı yapabilecekleri bir alanı olan bir otel projesi var aklımızda. İsmi de buradan söylüyorum size.
lütfen.
Arya Önal Otel.
Arya Önal Otel olarak özellikle buna layık olan değerli misafirlerimizin, bölgeye gelen değerli misafirlerimizin unutamayacakları tatil yapabilecekleri bir ortam hazırlıyoruz.
Kesinlikle.
Şimdiden bu müjdeyi de değerli izleyicilerimize verelim. Bugüne kadar diğer sektörlerde yaptığımız başarılı çalışmaların bir örneğini de, bir başarı örneğini de orada sergileyerek Türkiye'nin her yerinden bizi ziyarete gelecek olan misafirlerimize gerçekten bizim markamıza ve adamıza yaraşır hizmetler sunacağız. Özellikle araçla geldiklerinde, ki burada büyük bir sıkıntı aracın girmediği alanlarla ilgili çok kişinin yürümek istemediği ya da çok uzak düşündüğünü olduğunu düşündüğü hizmetleri alamadıkları bir ortam var.
Kesinlikle.
Bizim otelimizin çevresi tamamen yeşil alan. Arabamıza girebileceğiz, yaklaşabileceğiz. Deniz ayağımızın altında inanılmaz bir panorama.
Ve otopark derdi yok.
Otopark derdi yok, yeşil alan derdi yok. Yani kısacası yeşilin maviyle buluştuğu harikulade bir alanda da kendilerine konaklama hizmeti vereceğiz.
Kesinlikle. Vereceğiz.
Biraz evvel söylediniz, ben buradan babanızı da iade etmek istiyorum özellikle.
Ve bu şunu da
Onun size ricaları üzerine özellikle onun talepleri doğrultusunda insanların ferah, son derece rahat bir ortamda tatil yapabilecekleri bir mekan hazırlıyoruz diyebiliriz.
ve kesinlikle şunun garantisini verebiliriz. Bizim Başağa mevkinde hayvan çiftliğimiz var.
Hı hı.
Kendimize ait bazı zeytinlikler var.
Hı hı.
Orada konaklayan misafirlerimiz en taze yağı, en taze yumurtayı, sütü, en taze organik ürünleri yiyebilecekler.
Tamamen doğal, organik ürünler yiyebilecekler. Belki giderken alıp götürebilme imkanı da bulacaklar.
Alıp da götürebilecekler tabii.
Bu da çok çok güzel bir haber olarak değerli izleyicilerimize buradan ulaştırabileceğimiz bir haber olsun. Şimdi sektörün en iyisisiniz diye ısrarla söylüyorum. Her dakika bunu zikretmekten, dile getirmekten kaçınmıyorum.
Estağfurullah.
Çünkü gerçekten bu sektörde iyi bir firmasınız. Ben biraz e, sizi bu sektörde yıldız kılan sebepleri cümle cümle açıkladık ama bunların içerisinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi bugüne kadar sizlere gelen, sizleri tercih eden değerli misafirlerin müşteri memnuniyetleri. Ki sizden aldıkları hizmet ve ürün sonrası duydukları memnuniyeti dostlarıyla paylaşan değerli misafirleriniz aynı zamanda sizin müşteri portföyünüzde oluşturdular, oluşturmaya devam ediyorlar.
Kesinlikle.
Ben burada bizleri ağırlayıp bizlere bu başarılı çalışmayla ilgili değerli bilgileriniz için bir kez daha teşekkür ediyorum. Kazancınız, rızkınız ve bereketiniz bol olsun.
Ben teşekkür ederim. Amin inşallah.